Bu transfer döneminde, Ocak ayı transfer döneminde, ara transfer döneminde Galatasaray işte dört transfer yapılacak deniyor. İşte bunlardan biri özellikle ilk on birde oynayacak Lemina muadili.
Genci ve serti. Öyleymiş. Daha genci ve daha belki temaslı oyuncu.
Ya ve Sayın Kavukçu'nun açıklamalarından yola çıkarak tabii Timber e, şimdi az evvel e, arkadaşlarımız verdi ama Sayın Kavukçu'nun açıklamalarından iki isim gündeme geliyor bende. Bir Onyedika, iki Ederson.
E, o da konuşulan isimlerden.
Ama şöyle bir artısı var. Bu bir takım için güzel bir şey bence. Yani transfer, e, Dursun Bey bazen kızıyor bize transfer aklı dediğimiz zaman ama e, transfer aklı açısından olumlu bir şey söyleyebilirim. Ederson ve Timber ikisinin aynı anda gündeme geliyor olması aranılan oyuncu tipinin net belirlenmiş olmasını da gösteriyor bize. Ama işte atıyorum an, ama Andre ve Ruben Neves de yazılıyor.
E, birisi daha planlı, programlı geliyor size. Birisi daha isme yönelik mi geliyor ya da?
Yok şöyle oyuncu karakteri açısından söyledim. Mesela Timber biraz daha, ben de bu tip sekiz çok seviyorum. Mesela topu alınca gidecek, ivmelenerek gidecek, Ederson gibi, Timber gibi isimler. Bir de Ruben Neves, mesela Ruben Neves belki yoktur transfer gündeminde ama adı yazıldığı için sadece söylüyorum.
Şöyle ya, biraz da sözleşmesi sezon sonunda biteceği için aslında sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncuları da bir arayış halinde Galatasaray.
Evet. İşte ama yani Galatasaray'ın elinde Ruben Neves var.
O yüzden de ismi çıkıyor.
Yani ikincisine gerek yok ama Galatasaray'ın elinde bir Lemina var ama ikincisi yok. O ihtiyaç olan o. Yani ee,
Tam ihtiyacınız neyse transfer onu karşılamalı.
tabii ya Ruben Neves'in yaptığı işi İlkay yapıyor zaten Galatasaray'da. Bu var. İlkay'ın bir segment altındaki Gabriel Sara da bunu yapabilir. Biraz zorlarsan Torreira da bunu yapabilir. Yani burada ikame oyuncu rahatlıkla bulabiliyorsun. Ama Lemina'nın yaptığı işi Galatasaray'da yapacak bir tane oyuncu yok.
O yüzden
Hah, Lemina arıyor.
Tabii. Lemina.
Teşekkür ederim diye arıyor Lemina'nın.
<laughs> Ya da Ruben Neves arıyor.
<laughs> Bir Ruben Neves konusunda seni bir, bir, bir silkeleyeyim şimdi, dur.
öyle değil. Ha, tamam o zaman Barış Yurtseven.
Ruben Neves Türkiye'de hangi takımda var ya? Ruben Neves gibi bir oyuncu ne yapıyorsun sen?
Galatasaray'da var.
Ne? Kim?
İlkay.
İlkay mı? Ruben Neves'le İlkay bir mi ya?
Ya
Ruben Neves, Ruben Neves bir kere oranın iki pozisyonu Galatasaray Ruben Neves'i alsa böyle bir kalite olarak direkt Lemina'nın pozisyonunda oynayacak.
nereye oynat, nasıl oynatacak? O hayatta olmaz.
Direkt şeyle yan yana ya, Torreira'yla olur mu ya?
O hiç doğru bir kadro mühendisi olmaz.
Olmaz olur mu ya? Sen Ruben Neves çok özel.
Ya en önemli özelliği ne mesela Ruben Neves'in?
Olmayan özelliği yok ki.
E, en birinci sırada alacağımız.
Kes, kesici, box to box, şutu var. Yani o pozisyonda oynama, yani bir sekiz, altı sekizde olmayan hiçbir özellik yok adamda. Çok özel bir oyuncu yani.
Son, son, son dönemine haline hakim misiniz bilmiyorum.
Ha, Arabistan'dan
Ben değilim. E, iki, iki buçuk yıldır Arap Yarımadası'nda Neves ve e, biz burada Talisca'yla işte Duran'la falan hani oradan gelen oyuncuların
uzatmıyor şimdi.
Hı hı.
geçiş, adaptasyon, güç, fizik e, şey dengesinde uyumu problemlerini gördük. Talisca bile aylar aldı mesela, hani ivmesini yükseltmesi.
Evet.
Galatasaray'da çok sıkı tempo oynadığı için hani Süper Lig temposuyla Galatasaray temposu arasında fark var. Ben e, Neves'in ismi konusunda ve dünü konusunda Barış Yurduseven'le aynı düşünüyorum. Böyle ayağa kalkar önünü iliklersin. Öyle bir oyuncu.
O ayrı.
Ama şimdi isme gitmekle günlük performansı ben bilmiyorum. Şimdi Galatasaray Neves'i alacak ama Galatasaray'a şimdi oraya böyle bir şey lazım. Ee, geçen de söyledim. Üç ciğerli bir adam lazım.
Ruben Neves o mudur peki?
Şu anki durumunu ben bilmiyorum. Çünkü Arap Yarımadası'nda fizik olarak geri, geri götürebilir.
Ha, genel olarak Ruben Neves bu mudur? Yani genel Ruben Neves kariyeri bize orada üç ciğerli bir adam mıdır?
Yok, o daha böyle oyun kurucu, oyun aklı gibi oynayabilecek bir model.
Yok mu Galatasaray'da?
Yani şöyle biraz biraz daha Galatasaray'da transfer önce Okan Hoca da öyle söyledi.
Var.
Şimdi tabii bu biraz daha yaz sezonunu da çağrıştırıyor aslında Neves transferi ama Okan Hoca da yani hemen oynatabileceğimiz çok yetiştirici değil. Yani hem genç, yaşıyla itib yaşı biraz daha genç ama aynı zamanda da gelir gelmez katkı sağlayacak bir isim arayışında.
Doğru. Doğru. Mantıklı.
Timber, Timber o zaman o.
Ya Timber o profile uyuyor. Ya bak burada ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Ruben Neves hepimizin hani gerçekten Ergün dediği gibi önünde ilikler miyiz? İlikleriz tabii ki. Ama ben e, Timber'ın önünde daha çok iliklerim sanki. Hani tişört olsa tişört iliklemeye çalışırım gibi geliyor bana.
Ama fazla sakatlan
Galatasaray açısından söylüyorum bunu. Yoksa iki oyuncuyu şey yapsan kariyer açısından tabii ki Ruben Neves dersin ama benim eğer ihtiyaç noktam konuşuluyorsa ben o tarafta biraz daha Timber ve e, Ederson'un ve üçüncü olarak sıralayacağım Onyedika'nın daha doğru profil olacağını düşünüyorum.
Orta saha tabii ki ilk e, mevki olarak dikkat çekiyor Galatasaray'da arayışlar açısından. E, sonrası eksik olarak hangi mevkilerin sizce takviye edilmesi gerekiyor Galatasaray'da?
Santrfor.
şimdi şeyi bence Galatasaray oraya Ugarte'yi alacak yani kiralık. Ben benim hissettiğim kadar onu kiralamaya artık bayağı bir şey yapıyor, alacak.
Hı hı.
Ama sevgili Serdar'ın dediği gibi yani burada birinci olay artık net tahlili yapmışlar yani oraya oyuncu arıyor. O olursa olur, bu olmasa bu olur. Onun dışında ben Galatasaray'ın yerinde olsam ya ben seçicisi olsam bir kere e, hoca tabii sekizi çok istiyor. sekizi aldıktan sonra önce bir sağ bek, yani kıyafeti sağ bek, mevkisi sağ bek, işi sağ bek olan bir sağ bek alır. Yani bildiğimiz sağ bek yani. Fulham, Fulham'da var bir tane mesela Kenny Tete.
Mevki olarak.
Yani onun gibi bir sağ bek alırım.
Devşirme değil diyorsun.
Yani ne adamın işi sağ bek. Yani ondan sonra ha?
O da devşirme olabilir ha. O da bir sağ bek için fazla iyi.
Yok. E, yok dev, devşirme değil.
Ben bakmadım hani orijinine ama
Devşirme değil. Ben e, çok beğendiğim için onunla çok ilgileniyorum.
ben de severim evet.
Yani devamlı bakıyorum onun maçlarını takip ediyorum. O tarz bir sağ bek alması lazım Galatasaray'ın. Onun dışında da tabii hoca
Yani çünkü Singo ve e, Szalai ile bir yere kadar diyorsunuz herhalde değil mi? Yani Şampiyonlar Ligi'ni düşünürken de mi?
Singo adamın yeri ora değil. Yani adamın orada oynatırsanız adamı bence şeyini düşürürsünüz yani. Hem modunu düşer yani Şampiyonlar Ligi başka ortam olur, oralar olabilir ama yani Singo ben sana söyleyeyim yani benim hayalimdeki Galatasaray'da çok iyi bir sol stoper Salisu'yu alacaksın abi.
E, Dani şey Sanchez'in soluna, Singo sağında, Sanchez merkezde, böyle üçlü Galatasaray bu şekilde ki Okan Buruk'un da hayali hep üçlü, üçlü oynamak, hatta üçlüye bir sürü transfer yapıp o transferlerde baskı yiyince taraftardan olmuyor üçlü baskısı, dörtlüye dönüp işte Cuesta gibi, ki ben çok beğeniyordum Cuesta'yı.
Üçlü. Hep konusu oldu.
Cuesta gibi, Frankowski gibi, Angelino gibi üçlünün oyuncuları, Jelert gibi üçlünün oyuncularını e, mecburen elinden çıkarmak zorunda kaldı.
Evet.
Biz de e, nasıl sunduk bunları? Galatasaray her altı ayda bir bir sağ bek, bir sol bek alıyor. Transfer konusunda da benim her zaman bir sözüm var. E, yok, Abdülkerim'i kadro dışı bırakmadım.
Abdülkerim'i kadro dışı bıraktı.
Yani o savaşın içerisine e, mutlaka girecektir ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktıktan sonra e, arkayı arkada çok sağlam olmalı ve orta sahada da artık İlkay'ın on numaralığına kalmayıp altı sekiz sekize dönmesi lazım. İlkay da e, fizik gücü de yani or, oralarda artık e, onu Manchester City'de takım tolere ediyordu zaman zaman fizik gücüyle ama Galatasaray'da herkes kendi kapısının önünü süpürdüğü için, kendiyle ilgilendiği için mecburen oraya bir tane dinamizmi zaten seçmiş yani adam Galatasaray, orada benim eksiğim var diye. Ee, ama benim duyduğum bir de e, Santfor arkasını komple oynayabilecek bir oyuncu bakıyorlar ve ilk ben ilk ben vermiştim bu haberi, Marsilya'daki Cezayirli Amuri sanırım.
Hem kenar hem santrfor oynayacak bir oyuncu bakılıyor.
Onunla çok yakından ilgileniyor Galatasaray.
İlgileniyor Galatasaray.
Çünkü tam Serdar'ın dediği bir oyuncu. Yani dokuz buçuk oynat, sağ ön oynat, sol ön oynat. Ee, o tarz bir oyuncu.